Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kalp ya. Like atmayı unutmayın başlamadan önce. Ve gördüğünüz gibi neşeli Ecim var. Eğer like atarsanız size gerçekten, ama eğer buluşuyorsak size bunu verebilirim belki. Gördüğünüz gibi şu türlü hayvanlarım var. Diyemedim de. Türlü hayvanlarım var. Bir bu var gördüğünüz gibi. Bir de bu var, bir de bu var. Bunu başka birisi hediye etmişti bana. Şunu da bana kuzenim hediye etti. Şunların hepsini bana kuzenim hediye etti. Ben de onu en sevdiğim hayvanlara hediye ettim ve bundan arkadaşlar gördüğünüz gibi bundan bir tane alırsam yiyecek yapacağım. Ve özellikle şu tavşanlardan bende bir tane daha var normalde. Onu kuzenime verdim. Vay canına ve gerçek paralı. <laughs> Biri attı istek ama nerede o kız? Özel dünyasındadır belki ama özel dünya diye bir şekil çıkmadığı için sanırım gerçekleşmiyor. Özel dünya sanırım. Arkadaşlar şimdi üstlerimi göstereceğim. İlk baş yüzlerden başlayalım. Gördüğünüz gibi şuradan başlıyoruz üstten. Böyle yüzlerim var. Ondan sonra böyle altta yüzlerim var. Sonra burada yüzlerim var. Sonra burada yüzlerim var. Sonra burada yüzlerim var. Sonra burada. Sonra biraz da burada çirkin yüzler var ama biraz da burada ve burada, burada ve burada ve burada. Ya bu yüzler zaten göstermeme gerek yok aslında. Herkes biliyor bu yüzleri. Ama yani şu yüzleri belki bilmiyorsunuz olabilirim. Gördüğünüz gibi bunlar da var. Ve bunlar var bende. Çok şey var. Bunlar var. Ay buraya takmıştık. Bunlar var en sonunda. Bunlar ve bunlar. Ben bu en sevdiğim üst benim. Gri olan en sevdiğim üst, güzel bir üst. Biraz onu giyip deneyebilirim istiyorsanız. Gördüğünüz gibi bunlar var ve bu var. Ha, bunu takacağım, çok tatlı. Bunlar var. Ondan sonra bir sürü saçım var. Gördüğünüz gibi. Bir sürü saçım var. Artık gördüğünüz gibi renk değiştirme şeyi geldi, görmediyseniz diye söylüyorum. Görenler de yorumları atabilir zaten. Gördüğünüz gibi böyle. Şu rengi çok seviyorum. Böyle lila rengi gibi. Bu rengi de çok seviyorum. En sevdiğim renklerden biri o PKX'de.
Normal arkadaşlar bu beyazdı saçı rengi. Beyazdan boyatmak istedim böyle güzel çünkü bu rengi, o yüzden almak istedim. Bunlar da böyle işte. Var bir sürü. Ondan sonra bunlar var. Bunlar var. Ve kulaklarından da bu kadar var. Yani çok az. Ve eldivenlerden de bu kadar var. Ve bunlar da böyle. Biz alt yerine baktık. Ay baktık. Ben neşeli açıkta üstü var görmediyseniz. Aa bunlar da var. Bende bir sürü şey var yani. Tamam o zaman geçelim neredeyse. Burada geçmiştik. Burada geçmiştik. Burada. Hah bunlar var. Ondan sonra bunlar var. Gördüğünüz gibi bu pateni giydim. Bu paten ta altlardaydı. Ben almak istedim. O yüzden param bu kadar az. Çok bayağı. Bu paten de var. Bu pateni de giyebilirdim aslında ama bunu giyeceğim. Bu daha güzel. Ya bunu giyeceğim ya bas. Gördüğünüz gibi bu geldi. O nasıl alınıyor isterseniz göstereyim ve gördüğünüz gibi gözlüklerde bu kadar. Birazdan onu göstereceğim. Şunun şeyini göstereceğim birazdan. Nerede o? Hı. Şunun şeyini birazdan size göstereceğim. Onun yanında bir tane daha çıkıyor. Ben göstereceğim birazdan onu. Bunlar var. Ondan sonra zaten çıkmak üzere çantada şeyde. Gördüğünüz gibi bunlar var. Ben bunu gerçek parayla almadım. Normalde alt katlarda vardı. Ama altına mıydı para mıydı çok hatırlamıyorum, emin değilim. Bu gördüğünüz gibi yanında da bu çıkmıştı. Ve bunlar var. Tamam şimdi artık size o kulak şeyi nereden alınıyor falan. Ay kulaklık demişim ya. Şey falan göstereyim. Onları göstereceğim şimdi. Nerede o? Neredeydi en son ya? Ha. Eğer siz de buraya giriyorsunuz. Sonra bir sürü arkadaşlar şu gördüğünüz gibi kuzenim. Bunlar da bendim işte. Buraya girdiğinizde de böyle şeyler bir şeyler çıkıyor. Anlamıyorum neden oluyor. Buraya giriyorsunuz. Buradan açılıyor yani. Ya buraya girdiğinizde böyle ilk baş internet çekmiyor gibi oluyor. Sonra açılıyor. Önünüze ondan çıkıyor yani. Daha ama bir sürü şey alacağız. Biz normalde kuzenimin şeyine katıldık. Benim şeyim değil bu. Kuzenimin şeyi. Katıldık ve uzaylı seçmiş. Adını da ne koymuş bakayım. Adını nerede yazıyor? Aha burada. <laughs> Çok komik bir ismi var.
Şimdi arkadaşlar o zaman geçelim evlerime bakmaya. Hemen ben ışınlayayım. <laughs> Evlerim bu kadar var. Çok özür dilerim ama bu kadar var. Daha alacağım. Belki alırım. Ay bu sıfıra geçmiş ya. Arkadaşlar farkındaysanız herkes bu sıfıra geçiyor çok bekletirsiniz. Çok gıcık yani. Şimdi arkadaşlar kutuyu açıyoruz. Hadi o zaman açalım. Ay çok heyecanlıyım kutuyu açmadan. Oh, yeni şeyler gelmiş. Ben görmemiştim. Ana. Yeni şeyler gelmiş. Aha, ben bunları görmemiştim. Yeni şeyler gelmiş. Yuh ya. Ay, gözlerimi kapatacağım, böyle kapatacağım burayı. Ama kapatamıyorum ya. Çünkü şeyden çekiyorum. O yüzden elimle kapatamam ama ben kendime kapattım yani. Canım sıktı. Kaç para geldiyse de bana ne. Ya birazını gördüm ama neyse. Şimdi ben hangisi çıkmasını istiyorum. İnşallah bu çıkar. İnşallah bu çıkar. İnşallah bu çıkar. Seviyorum. İnşallah bu çıkar. İnşallah bu çıkar. İnşallah bu çıkar. Yanlış alıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hayır. İçine alın. Ben nasıl yapılacağını onu biliyorum. Böyle gideceksiniz. Sonra böyle gideceksiniz. Sonra çok kolay yani. Bakın şöyle. Böyle buraya alma. <laughs> Küçük yedi beni. Iy, bakmak istemem. Ya. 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 Ay kitap çok komik. <laughs> Ay içim gitti ya. Geliyor. İnşallah güzel bir şey çıkar. İnşallah güzel bir şey çıkar. <gasps> Oo, çok iyi. Oo, bayağı bir birikti altınım. Şimdi bunu açıyoruz. İnşallah bunda 100 altın çıkar. Çok saçma bir oyun var. Bu. Arkadaşlar bu çok saçma bir oyun. Bunu geçelim hemen. Çok saçma yani. Nasıl bir oyunsa. Çok saçma. Böyle bir oyun asla görmemiştim. Ya öf. Ya bu da çok saçma ya. Hep saçma saçma şeyler çıkıyor. Ben bunu da sevmiyorum.
Elimizi böyle koyduğumuzda oluyor diye biliyorum. Hah, bu oyun güzel. Çok saçma şeyler çıkıyor. Ben o yüzden kapatıyorum. Öyle diyorum. Anam. Anam dede. Enişte. Enişte. Burada da var. Burada da var. Burada da var. Burada da var. Neyse. Derse. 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 Öyle diyorum. Derse. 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 Daha burada iki tane var. Ve yanında bir tane daha gördüm burada. Burada da gördüm. Ondan sonra başka bir yerde yok sanırım siyah olanlarda. Çok göremedim. Çok böyle bazen saçma oyunlar çıkıyor arkadaşlar. Oo, pantolon çıktı. Güzel bir pantolon. Tamamdır. Şimdi bununla da işimiz bitti. Normalde arkadaşlar bunlar hep iki tane çıkmıyor muydu? Ben de neden bir tane çıktı onu anlamadım. Bunda iki tane çıkıyor normalde ama belki almış olabilirim. Bunu da alalım. Ve arkadaşlar videonun devamını çekmek istiyorsanız yorumlarla like atmanız gerekiyor ya da yorumlara yazın, ben hemen görürüm yani. Çünkü ya like atmak istemiyorsanız ben sizi zorlamam ama yani ben öyle bir kanal olmadığım için ben sizi zorlamak istemiyorum ama diğer kişiler hep kişileri zorluyor YouTube'daki kişiler ama gördüğünüz gibi şeyler çıktı, evet gösterdim. Yani ne diyecektim anlamıyorum hiç. Yani YouTube'daki kişiler hep like atın like atın diye zorluyorlar ama ben zorlamak istemiyorum sizi. Gördüğünüz gibi burası da açıldı. Ben zorlamak istemediğim için yani canınız istiyorsa atın, canınız istemiyorsa atmayın. Ve yorumlara yazmak istemiyorsanız da yazmayın, yazmak istiyorsanız yazın. Siz bilirsiniz vallahi yani istediğinizi yapın benim kanalımda. Benim kanalımın adını çok hatırlamıyorum, emin değilim. Ama artık bence videonun sonuna gelelim. Çünkü ben biraz konuşmaktan sonra yoruldum ve bir gün benim boğazım takılıyor. O yüzden bence videonun sonuna gelelim. Ben hemen atlayayım şurada sonuna gelelim artık.
Tamamdır. Geçiyoruz şimdi sonuna videonun. Tamamdır arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Çok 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 seviyorum. Ve sizleri çok seviyorum. Unutmayın kalbimdesiniz. Sizleri seviyorum. Bye bye. Like atmayı unutmayın yani istiyorsanız. Ve bye bye. Bye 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 bye.